Nasıl yapacağız? Verilen fonksiyon sabit fonksiyonsa arkadaşlar e, fx eşittir c şeklinde olur. Yani eşitliğin sağ tarafı x'ten bağımsız olmalı. O zaman bizim sorumuzda eşittirin sağ tarafı x kareden bağımsız olmalı. Yani katsayısı sıfır olmalı. Eşittirin sağ tarafı x'ten bağımsız olmalı. Onun için sıfır olmalı. O zaman ben m eksi ikiyi sıfıra eşitlediğimde m'i iki buldum mu? Daha sonra n artı üçü sıfıra eşitlediğimde n'i eksi üç buldum mu? Arkadaşlar bu bulduğum değerleri getirip yerine yazdığımda şurasını sıfır yapıyor zaten. sıfırda x kareyi yutuyor. Amacım oydu zaten. N yerine eksi üç yazdığımda sıfır yapıyor. sıfır x'i yutuyor. Amacım oydu zaten. M yerine iki yazdım. Sonra n yerine eksi üç yazdım. Karesini aldım dokuz. O zaman fx'in on sekiz gibi bir sabit sayıya bir reel sayı eşit geldiğini gördüm. Fx eşittir on sekiz arkadaşlar sabit bir fonksiyon oldu. Artık hikaye, yani f iki bin on dokuzu da sorsa on sekizdir. Efendime söyleyeyim, sana gidip f üçü de sorsaydı on sekizdi. Neden? Çünkü sabit fonksiyon olduğu için x'e ne yazarsan yaz hep on sekize gider arkadaşlar. Onun için sorunun cevabı on sekiz.
Hocam bu soruyu bir daha anlatır mısınız?